Zincir marketlerde raf ve kasa fiyatlarının birbirine tutup tutmadığı, ürünün alış ve satış fiyatı denetlendi. Adıyaman'da Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç ve Ticaret İl Müdürü Ömer Uslu'nun da katıldığı denetimlerde vatandaşların fahiş fiyatlar konusundaki şikayetleri ön plana alınarak ürünlerde denetim yapıldı. Ekipler alışveriş arabasına çeşitli ürünleri doldurarak kasada fiyatları kontrol etti. Mardin'in Artuklu ilçesinde de Ticaret, Maliye ve Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından alışveriş merkezleri, market, lokanta ve kasaplar denetlendi. Mardin İl Ticaret Müdürü Mustafa Aydın fahiş fiyatlara izin verilmeyeceğini kaydetti.
Tüketiciyi kandırmaya yönelik, aldatmaya yönelik bir durum söz konusu olduğunda alış fiyatından çok daha fazla üstüne fazla aşırı kar koyduklarında fahiş fiyat tespitiyle tutanaklarımızı tutuyor. Tüketiciye pahalı fahiş fiyattan ürün satılmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu konuda kararlıyız.
Kilis'te 16 Eylül 2021 tarihinden itibaren Ticaret İl Müdürlüğü tarafından 304 işletmede etiket denetimi yapıldı. 1462 ürün haksız fiyat artışı olabileceği tahmin edilerek denetimden geçirildi. 156 ürünün fiyatları fahiş olabileceği gerekçesiyle Ticaret Bakanlığı Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na gönderildi.